Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kardeşimi ve onun arkadaşı olan Ela'yı yanıma aldım ve kendim hakkında ve kardeşim bir de Ela hakkında tanıtım videosu çekeceğim. Bu videoya kaç like gelsin?
10.
Bence 20. Ya 15 like atın.
10 100.
Bizim hatırımız için 15 like atın.
15. Arkadaşlar,
Arkadaşlar, bir şey daha diyeceğim.
Bir süre videomuzu bahçede de çekeceğiz.
Evet, bugün bahçede de video çekeceğiz.
Evet.
Bekleyin şimdi siz. Arkadaşlar, şimdi benim videolarımda biliyorsunuz kasma oluyor. Onu ben de nasıl yapacağımı bilmiyorum tabi. Bunu arkadaşıma söyledim. Bana görüntüyü ayarla dedi. Ama ayarladığım zaman nedense doğru düzgün gözükmedi. Ben de arkadaşıma yaptıracağım bugün. Sonraki videolarımız daha güzel olacak. Bundan emin olabilirsiniz.
Hatta ben
Tamam, sen sus az.
Az ben
Bekleyin. Şimdi tanıtıma geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tanıtımımızı başlıyoruz. Ben Deniz, oyunların kralı Yusuf Pro YT. Yani Yusuf Emir ben biliyorsunuz. Bu da YouTube kanalının diğer yardımcı müdürü. Uy canım benim. Bu da onun güzel mi güzel arkadaşı.
Evet, bunun da olabilir aslında.
Bunun YouTube kanalı yok. Boşuna aramayın. Vay garibim.
Hayır, var bir kere. Bir kere arkadaşımla YouTube çekmiştim.
Ama arkadaşının o, senin değil.
Evet ama bir kere...
Dur, arkadaşının kanalının adını anlatma, telif yeriz. <laughs> Arkadaşım bize telif atar, görürsün sonra. Evet arkadaşlar. Şimdi size kendimle ilgili şeyleri...
Ben bir şey anlatabilir miyim?
Size kendimle ilgili şeyler anlatacağım. Biliyorsunuz benim YouTube kanalım var. Zaten bu şu an attığım video YouTube'a gidecek. Sonra arkadaşlar YouTube'da bazı videolarım kasıyor biliyorsunuz. Bunu zaten demiştim size. Arkadaşlar YouTube'da benim eski videolarım var ya, hileli hesabımla tanıtım var. Bibi çıkardım var. 4000 kupa oldum, tikli adamları yargı dağıtıyorum diye videom da vardı. Sonra Başka videolar da ekledim biliyorsunuz. Hesabımı da geri aldım biliyorsunuz Supercell ID koduyla. Çünkü ID'ye bağlanmıştım. Bundan başka benim bir hesabım daha vardı. O annemin telefonundaydı. O hesabı alamamıştım. Alamadığım için çok üzülmüştüm. 3000 kupaydı. Ama şimdiki hesabım biliyorsunuz 5000 kupa. Şimdiki hesabım o 3000 kupalık hesabımdan daha değerli. Ve yakında 8 biti de alacağız umarım. Ve şimdi size bir kitabımı göstereceğim. Karşınızda Türkiye'nin bir Türkiye bayrağı, Türk bayrağı. Burada da gördüğünüz gibi Türk bayrakları şuralarda. Yıldızlar ve şurada gördüğünüz gibi Yusuf Pro YT yazıyor. Üstte de taç var. Bunun içini açmayacağım. Çünkü içinde Brawl Stars karakterlerinin, yani şu an olan hepsinin adı yazıyor. O yüzden açmaya gerek yok. Diğer sayfalarda bomboş zaten. Bir saniye arkadaşlar. Evet, şimdi kendini tanıtma sırası Ela'da. Ela kendini tanıt. Soyadını söyleme ama.
Benim adım Ela.
Soyadını söyleme.
Niye?
İşte söyleme.
Sonradan ben daha önce buraya gelirken slime malzemeye gideceğim. Öyle video çekeceğiz slime'la.
Arkadaşıyla video çekecek. Tabi arkadaşının kanalında bizim kanaldan söz et, tamam mı? Ona telif atarım belki. <laughs> Neyse, bunu şimdi bu konuyu kapatalım. Yani şimdi Ela devam etsin.
Şimdi biraz sonra bahçeye çıktığımızda bugünlerde virüs var biliyoruz ama sizin videolar, bazı videoların eski olduğu için sizin ekranınızda virüs yok değil mi?
Evet. Bir saniye Ela'cığım, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz koronavirüs şu anda dünyada salgını yaptı. Her tarafa bulaştı koronavirüs biliyorsunuz.
Ama benim sözüm.
Bir saniye.
Ama benim sözüm.
Az bekle. Koronavirüsü yenmek için evlerde kalın. Çok fazla dışarı çıkmayın. Ailenize de söyleyin. Maske ve eldivenleri doğru kullanın. Yoksa bekle.
Ama sıra bende.
Az önemli bir şey anlatıyorum Ela'cığım.
Ben anlatacağım o zaman, çünkü sıra bende.
Maske ve eldivenlerinizi doğru kullanın. O sırada
Bir de küçükler maske takarsa küçüklere maske olmuyor demeyin, aslında oluyor. Böyle bağlayın maskenin yarısını.
Tamam.
Bir de donduralım. Ben sana bir şey diyeceğim.
Tamam, bir saniye. Arkadaşlar koronavirüsü nasıl yeneceğimizi söyledim. Bugün 11 saat Sonra saat 11'den sonra 4 saatlik çıkma iznimiz var biliyorsunuz. Biz çıkacağız, videomuzu çekeceğiz. Sonra evimize tekrardan geleceğiz. Arkadaşlar, koronavirüsü yenmek için evde çok sıkılıyorsunuz biliyoruz. Sıkılmayın. Derslerinizi çalışın. Dersiniz bittiği zaman bir şeylerle oynayın. Oyuncaklarınızı oynayın ya da çok video izleyin, televizyon izleyin ya da ailenizle vakit geçirin, sohbet edin.
Elif gel.
Böyle şeyler yaparak koronavirüsten uzak durabilirsiniz. Ama ailenizle ilgili sohbet ettiğiniz sırada mesafeyi korumayı da unutmayın ve sağlıklı beslenin arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ela'nın sözlerine geri dönüyoruz. Ela devam et.
ben daha önce bir video izlerken hep videolar izlerken maalesef annem hiç izin vermez. Annemin kanalından abone olmak istiyorum ama hiç hiç abone olamıyorum çünkü annem izin vermiyor. Ve
Ben neden izin vermediğini biliyorum. Sürekli bildirim geliyor o yüzden.
evet, bir de size odamızı tanıtacaktık ama tabii Yusuf izin verirse. Yusuf oyunda oyunun müdürüymüş.
Videonun müdürü.
Videonun müdürüymüş.
Kanalın da müdürü benim. Elif de müdür yardımcısı. Sen de onun yardımcısısın.
Hayır.
Hayır Elif, sen müdür yardımcısı ol ki Yusuf'a yardım et, ben de sana yardım edeyim. Ben de yardımcıyım, tamam.
Evet arkadaşlar, Ela'nın da diyecekleri şeyler bu kadar da. Şimdi Elif'in sözlerine geçiyoruz. Elif
Ama ilk önce odamızı tanıtalım.
Ben konuşmak istemiyorum.
odayı sonunda tanıtacağız.
Ben şu konuşmak istemiyorum.
Elif konuşmak istemiyormuş. Elif'i ben tanıtabilirim. Arkadaşlar bu kardeşim Elif. Elif Serra. Soyadını söylemeyeceğim. Benimkiyle aynı. Elif Serra bu. Bu tablet de zaten ona ait ama YouTube kanalı bizim ortak. Onunla dün video da çekmiştik. Barbie videosu çektik. Maşa videosu çektik. Sonra şişe kırma videosu çektik.
Ama ben dün yoktum evde.
Tabi Ela yoktu o zaman.
Çünkü evimdeydim.
Akşam çekmiştik. Evet.
Hatta seni aramıştık.
Evet.
Arkadaşlar sonra Elif'le cam kırma videosunu çekerken Elif sıkıldı bu oyundan. Bana oyun indir, bana oyun indir diye. Sonra gitti üzüldü. Beni anneme falan <laughs> şikayet etti. Annem de bana kızdı sonra. Ben de o videoyu YouTube'a attım. Elif'in istediği oyunu ona indirdim.
Ben Yusuf'un
Bir saniye, şu an dondurup geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, Elif'i tanıtımımız da bu kadar. Şimdi size odamızı göstereceğiz. Bir saniye.
Odamızda gitar da var.
Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, şimdi size odamızı tanıtacağım.
şu an odayı tanıtıyorum. Şurada gördüğünüz gibi koltuk var.
Ben de çorap.
Tavanlara bakın. Tavanlarda semboller var falan. Işığa bakın şöyle.
Arkadaşlar yatağı göster arkadaşlar.
Durun. Gördüğünüz gibi az dur. Burada da gördüğünüz gibi bir şey var. Apartman boşluğu var.
Az bana versene, ben göstereyim.
Dur az dur. Şurada bizim ranzamız var arkadaşlar. Odayı tanıtıyorum. Şurada Elif'in kocaman yatağı var.
Ablası da orada yatıyordu. Şimdi bana ver.
Evet. Dur, ben çekiyorum.
Beni de göster.
Kameraman benim. Şurada çalışma masamız var.
Hayır, senin değil, Elif'in.
Şurada da gardırop.
Elif çekse olmuyor mu?
Dur. Şurada da gardırobumuz var. Şu merdivenler.
Bakın çıkıyorum arkadaşlar.
Evet. Hem merdiven hem de dolap olarak kullanıyoruz.
Hatta sizi dolabı gösterelim mi Elif in.
Az Elif çıkar mısın?
Şimdi sizi içine göstereyim.
Az çık. Yok, dolabın içine gerek yok.
Arkadaşlar bakın dolabımıza.
Bakın. Bu böyle bir dolap. Açılıp kapanabiliyor.
Hatta ablasının telefonunun şarjı gitti.
Bakın bu böyle bir dolap. Elif'in prenses elbisesi var burada.
Ama onu ben verdim Elif'e. Bakın arkadaşlar burada
Bu da benim yatağım. Şurada da gitarımız var arkadaşlar.
ben gitarı getireyim aşağıya.
Gerek yok. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Dur ben bir şey göstereceğim.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Hayır. Dur arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Bir sonraki videoda Elif size bir şey gösterecekmiş. Bunun kötü oldu. Tamam. Güzel Elif. Arkadaşlar tekrar bekle.
Ben de göstereceğim. Ben de göstereceğim.
Arkadaşlar tekrar diyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Mayın.
Bildirim zilini açın ve çok güzel yorumlar yazın. Bizi sevenler çok güzel yorumlar yazsınlar. Bu video burada bitti. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Görüşmek üzere.